I've been trying in vain to hold on. No matter what I say, keeping you close shouldn't be hard. If you were honest when you said you missed me. You've played with my pride, making me feel like we had something real, and making you stay shouldn't feel wrong. This is the last time I'll ask you to listen. I've played all my cards. Would you feel a thing if you saw me right? I've been trying in vain to hold on. No matter what I say, keeping you close shouldn't be hard.
Selamünaleyküm. Bir.
Yere örtü serilerek piknik yapılması yasak. Gezi esnasında çevirmek yasak.
Evet, İbrahim direkt kuralları okudu. Merhaba arkadaşlar, biz bugün annemlerle kardeşimin son haftası olmak kaydıyla sebebiyle Otatepe'ye geldik. Yakın olduğu için. Hava normalde yağmurlu gösteriyordu. Ama baktık ki hafif güneş var. Hadi dışarıya kaçalım dedik. Ve çayımızı, çerezimizi aldık hemen. Geldik dışarıya. Size güzel manzarayı çekmek istiyorum.
Profesyonel çekim yapmak yasak. Genelde şey yapılıyor. Düğün çekimi falan da filan.
Evet, burada düğün çekimleri yapılıyordu.
Mış. Mış yapılmıyormuş. Yasak.
Abla. Güya habersiz çekiyor.
Başka zaman bulamazsın bunu.
Deve pancarı dedikleri şey şu. Kayınvalidem tarafı.
Şu yeni.
Daha çok İbrahimler'de. Onlarda oluyor değil mi? Bu ne?
Sen öyle anlayabiliyor musun?
Anne bu ne ağacı?
Vallahi bizi buraya bıraksın.
Bu ne ağacı?
He.
<laughs> Gidince alır gidersin.
Annem ondan toplar hemen.
Bak var ya, gerçekten Fatma annem olsaydı bunları toplardı.
Bunlar yemişler şunları. Hep bunlar o kadar güzel kavrulur ki şunlar.
Ne onlar? He.
Acaba annemi arayıp söyleyeyim mi? Toplayayım mı onu? İster mi?
Anneannemlerdeymiş. Baksana, ne güzel ha.
Çok güzel bir yerdeyiz. <laughs> Annem, kız kardeşim ve tabii ki de çekik gözlüm. Annem hala bir otlara bakıyor. Acaba bu ne?
Bunlar bilse toplar biliyor musun?
Ya işte diyorum ya.
Ben toplarım da şimdi gitmeyeceğiz ona.
Yok ya, kenarı var.
Ben aklım böyle
<laughs> Böyle bir yere geleceğimizi bilseydim annem hala bir şeyler toplama peşinde. Şu an annemin arkasından gidiyorum. Resmen.
Şöyle yuvarlak.
Anne gel buraya, bu taraftan yürü. Düşme gel. Herkes bir şeyler peşinde. O da gitti. Şöyle kendimi çekeyim. Ben buraya çok önceden geldim. İstanbul'a ilk geldiğimiz senelerde geldim. Hatta çocukluk arkadaşımla beraber gelmiştik biz buraya. Çok beğenmiştim. İlk Facebook resmim burada çekilmişti.
Tarafta şey var. Lüfer Gölü diye bir yer. Acaba
Evet, göl var. Çok güzel bir göl var burada.
sen biliyor musun?
Ben biliyorum burayı ya. Biz Hüda'yla burayı çok güzel hepsini gezmiştik.
Havalara havalara.
Gezdik biz bir kere.
Ya seni buraya mı getirmişti abla?
Evet. Ben Hüda'ya getirmiştim bir kere.
Evet, burası mı?
Serbian abim nerede?
İleri gitti o.
Ya.
Hibe.
Güneşin güzelliğine bakar mısınız?
Hibe. Şu çantayı ver bana.
O eşyaları sırt çantasına koyalım. Sen poşeti kullan. İstersen.
Abim nerede adamı?
Abim diğer tarafta. Bizimkileri göstereyim. Bir tane küçük göl var. Dedikleri göl. Hemen size gösteriyorum. Çok güzel bir güneş. İbrahim.
Evet.
Dedikleri göl bu muymuş canım dedirtiyor değil mi?
Bildiğin gölcük. Ama il olan, ilçe olan şey.
Gölcük.
İlçe olan. Bildiğin göl.
Bu arada köprünün hemen dibinde olan bir tane bir yer yani burası. Şöyle yakından çekeyim. Geliyorum, resim çekiniyordum. Resim çekiniyordum. <laughs> Koş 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 koş. Küçük bir gölcük yapmışlar. Yani hazır.
Hava o kadar güzel ki çok soğuk. Buz gibi bir hava. Ve güneş doğumu. Doğuşu değil. Batış. Güneş batışı.
Olsa olmayan güneşin
Oh, düşürdüm.
O değil de en kötüsünü yapabilirsin.
Yaramaz durmayan hatun.
Harbiden o neymiş öyle ya?
Aa, siz şunun gariki. Karga. Hem de başında. Ağacın hemen üstünde. Bu da burada bizimle geliyor. Kargacık, hadi gel bizimle. Hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de. <laughs> Ya çok iyi. Bunlar bizim minnak aile. Canım hem bayrak hem sen. Bana bak bir. <laughs>
Bir tane adam şeyden bahsediyor şimdi.
Bayrakla beraber çektim.
Koyamadım küçük adam ya.
Annem. Annem gördüğü her çiçeği eline alıyor.
Yalnız diyor biz milliyetçi adamız. Tam böyle milliyetçi.
Şöyle.
Dokunuyor, şeyini açıyor, şöyle bıyıkları
Arada videonun ortasında resim çekiyorum. Güzel kareleri kaçırmamak adına. Ver. Ya teşekkür ederim. Şöyle çekineyim. Şu an İbrahim bana gülüyordur. <laughs> Ama ne yapabilirim İbrahim?
Ay. Ne yapabilirim?
Annem bana çiçek vermişken neden çekinmeyeyim, değil mi? Köprüye bakan kısım diğer taraf şurası.
Şuradan gidiş yok mu oraya? Yok.
Şuradan giriş.
Nerede?
Nerede abi?
Abi orada.
Hani? Orada şeyde köşede oturuyordu sanki.
Oradaydı.
Geliyor ya.
Maalesef daha oturamadan çıkmak zorunda kaldık. Çünkü kapanıyormuş burası.
Erken saat.
Erken kalkmak zorunda kaldık, evet. Daha oturmadan kalktık. Öyle. Çok güzel bir yermiş. Tekrar gelmek ümidiyle. Bakalım. Şu an saat erken ama başka bir yere gitmek gibi.
Erken derken 5.30-6 gibi kapanıyormuş işte.
Hayır yok. Başka bir yere gidebilir miyiz? Gidemez miyiz? Bilmiyoruz. Bir annemlerle konuşup.
Bakalım bir aracın yanına gidelim mi?
Evet aynen.
Annem ot toplamaktan ah şu ot şuna yarıyor diye bakmaktan gezemedi. Hava çok güzel ama soğuk.
Soğuk benim güzelim.
Şey yani hani soğuk bir kış havası işte tam. Öyle soğuk.
Şimdi
Rotamız yeni mekan. Burası neresi İbrahim?
burası Mihrabat Korusu'ymuş.
Burayı hiç bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum zaten.
Mihrabat Korosu.
Gördüm.
Size direkt manzaranın başını göstereyim. Devam edelim. Ufacık tepecikler. Şöyle. Burası sanırım bir şeyler yapılan bir alan. Şöyle. Mangal yeri gibi bir şey mi acaba bu? Değişik bir yer.
Anne bunlar ne
Hep bu ağaçlar defne işte anne. Hep bu ağaçlar defne ağacı.
Ay defne. Çok güzel kokuyor.
Abla bir tane kitap çeksene. Abi anne durun.
Yeni bir kapı daha. Annemle devam. Ben de devam edeyim. Lollipop oyun alanı. Tepemiz kaymış. <laughs> Hatice Sultan. Buranın oyun şeyi yokmuş. Gel, biz de mi geliyorsun? Hadi gel bakalım.
Gel bakalım. Biz nereye çıkıyoruz? Çeşme var.
Bence
Merdiven var.
Ama merdiven şu üst şeye çıkıyor herhalde. Kırık.
kırık bir şey ama.
Aşağı doğru gidelim.
Burası bu kadarmış sadece. Hibetullah. Biz iniyoruz, gel.
Bank mank koyar yani. Belki ben spor yaparken acıkıcım.
Evet, boş boş. Evet, bence de. Şarjımın son demleri ve çok güzel bir yerde doğa yürüyüşü yapmış olduk bugün.
Biri beresini düşürmüş.
Beresini düşürmüş ve yeni düşürmüş.
Yeni düşürmüş, evet.
Evet. Çok güzel bir mekandan hepinizi selamlıyoruz ve burada kapanışını yapacağız. Konuşamadım çünkü nefesim daraldı.
Yaptığın gülümseyen 18 item.
Şuradan size güzelliği göstereyim. Köprünün diğer tarafındayız ve deniz.
1, 2.
Evet, kapanışı İbrahim'le yapıyoruz. Bizi buraya kadar izlediyseniz tabii ki de abone olmayı unutmayın. Sayfam yeni yeni büyüdüğü için çok mutlu oluyorum. Siz de bana destek olursanız daha çok sevinirim. İbrahim sağ olsun bizi bugün o tepeden o tepeye getirdi. Bayağı doğa yürüyüşü yaptık beraber. Yapmış olduk. O yüzden nefes darlığı yaşıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.